Ne demek gitmiş?
Gitmiş. Dün tutturdu abime gidelim anne diye. Ben de olmaz dedim.
Gitmiş ne demek anne? Züleyha benim karım, karım!
Tamam oğlum bağırma, ortalığı ayağa kaldıracaksın.
Hiçbir yere gidemez. Nasıl gitti ha? Araba yok, yanında para yok. Nasıl gitti bu kız?
Ben hazırım. Gelin kızım nerede? Ama biletler ondaydı.
Anne.
Ne bileti?
Tren bileti. Trenle gideceğiz İstanbul'a.
Züleyha tren bileti mi almış?
Yok be oğlum, aklı karıştı işte Amine'nin.
Hayır, bir şey duymuş ki söylüyor.
Oğlum nasıl bilet alsın kız? Bütün gün konakta zaten.
Biri yardım etti o zaman. Çiftlikten birini aldırdı.
İnşallah binmiştir trene.
O bileti kimin aldırdığını bul anne. Tek başına gitmiş olamaz. Kimin yaptığını öğren. Döndüğümde ölümlerden ölüm beğensin.
Demir!
Sabahattin. Ay niye yakıyorsun ışıkları? Gözüme giriyor, uyuyamıyorum.
Demir! Demir!
Aa, Demir değil mi o? Nereye gidiyor gecenin bu saatinde?
Nereye gidiyorsa gidiyor, sana ne? Gir içeri yat hadi.
Yok yok. Bunlarda bir iş var ama ne?
Ben ne yaptıysam evladımın iyiliği için yaptım anne. Bir yuvası olsun diye, insanların içine göğsünü gere gere çıksın diye yaptım ben. Ben başka yol bulamadım anne. Başka yol bulamadım anne.
Sakin beyefendi.
Kalkmak yok. Ameliyatlısın. Sakin ol. Hemşire hanım, 4 saatte bir ateşini ölçelim. Serumuna da devam etsin.
Peki.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ne kadar zamandır buradayım?
2 gündür buradasınız. Vallahi iyi kurtardınız. İyisiniz değil mi? Sancınız var mı?
Ağrım var biraz.
Serumda ağrı kesici var, şimdi geçer.
Buyurun Züleyha Hanım. Müdür bey, bizi yalnız bırakır mısınız?
Demir Bey. Züleyha benim karım. Kız kardeşim değil.
Ne diyorsun sen Yılmaz? Ne demek Züleyha benim karım?
Resmi nikahımız yok. Ama Allah şahidimiz oldu, onun huzurunda evlendik.
Ne demek bu Züleyha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen benim karımsın. Karnında da benim çocuğumu taşıyorsun. Yalnız başına nasıl çıkıp gidersin? Nereden buluyorsun bu cesareti? Sana soruyorum, cevap ver!
Bunca zaman bana yalan söylediniz yani. Niye Yılmaz? Ne lüzum vardı bu yalana?
Çiftliğe geldiğimiz gün büyük hanım kimseyi nikahsız istemez dediler. Sözlüyüz desek evlendirmeye kalkardı. Kaçak olduğum ortaya çıkacak diye korktuk. Öyle ağzımızdan çıkıverdi. Geri de dönemedik. Ne deseniz haklısınız Demir Bey. Bunun affı olmaz. Siz bize itimat ettiniz. Konağa aldınız. Hamine'yi Züleyha'ya emanet ettiniz. Bize güvendiniz. Biz size yalan söyledik.
Ben mi verdim sana cesareti? Sana değer vermekle, seni el üstünde tutmakla hata mı ettim? Buna nasıl cüret edersin?
Ben abimi görmek istedim sadece. Annene yalvardım.
Görmen icap etseydi ben getirirdim seni. Demir Yaman'ın karısının hapishane kapılarında ne işi var?
İdam çıkmış. Son bir kez göreyim dedim.
Yok öyle bir şey. Temizde karar bozulacak. Avukatlarım günlerdir az ceza alsın diye uğraşıyorlar. Kaç defa söyledim sana. Ben kocanım senin. Niye beni dinlemiyorsun? Seni bu defa hoş görüyorum. Ama bir daha asla yapmayacaksın. Hapishanede olan ben olsam bile gelemezsin. Anladın mı beni? Hadi yürü. Adana'ya dönüyoruz.
Abimi görmeden mi?
Onu sermaye diye satan kumarbaz abisinden başka kimsesi yok. Ben yokken onun hali ne olur?
Sen Züleyha'yı düşünme. Züleyha emin ellerde, merak etme. Sen elini kana buladın diye onu sokağa atacak değilim.
Sahi mi söylüyorsunuz Demir Bey?
Bak Yılmaz, bana büyük bir yalan söyledin. Bu öyle bir kalemde affolacak bir şey değil. Ama bir yandan da dediğin gibi hayat. İnsanın başına her iş gelir.
Bu senin kaderin. O yüzden yalanını mazur görüyorum. Züleyha'ya ne olacak diye düşünme artık.
Siz hakikaten de büyük adamsınız. Allah sizden razı olsun. Züleyha'm size emanet. Son nefesime kadar size duacıyım Demir Bey.
Sen sıradan biri değilsin, benim karımsın. Anla artık.
Demir bir kerecik göreyim. O kadar yol geldim. Kimse tanımaz ki beni zaten.
Lüzum yok, ben gördüm. Durumu gayet iyi, hiçbir sıkıntısı yok.
Ben de göreyim. Bir kere göreyim Demir, Allah aşkına ne olursun.
Züleyha beni sinirlendirme daha fazla.
Demir bir kerecik göreyim, Allah aşkına ayaklarını öpeyim ne olursun.
Sabrımı taşırma, yeterince müsamaha gösterdim sana.
Göreceğim dedim, görmeden gitmem.
Sabrımı taşırma benim! Bir kelime daha edersen Yılmaz'ı ancak mezarında görürsün. Yürü.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.